Merhaba arkadaşlar. Şimdi sözcük türleri ünitemizin alt başlığı olan zarflar, yani Türkçe karşılığı belirteçler konumuzun birinci testini çözmeye başlayalım. Tabii çözmeye başlamadan önce kitabımızda yer alan güzel bir pratik bilgiyi verelim. Belirteçler gerçekten en kolay konulardan birisidir. Şuna dikkat edeceğiz. Bir cümlede gördüğümüz eylem ya da eylemsilere şu soruları sorabiliyorsak, mesela nasıl, neden, niçin, niye, ne zaman, ne kadar, bir de nereye, buraya yıldız koyalım. İlerleyen testlerimizde bununla ilgili pratik bilgimiz de var. Bu soruları sorabiliyorsak ve yanıt alabiliyorsak orada kesinlikle eylemsi vardır. Bu kadar basit arkadaşlar. Yanıt aldığımız sözcük ya da sözcük grupları kesinlikle bize belirteci verecek. Peki belirteçler sadece burada mı var arkadaşlar? Hayır. Bu soruları sıfatlara sorduğumuz zaman da yanıt alabiliyorsak orada da belirteç vardır. Zarflara da sorabiliriz. Örneğin güzel sözcüğünü düşünün. Güzel ev. Burada sıfat değil mi? Aynı güzel sözcüğü güzel konuştu. Güzel konuştu dediğim zaman zarf. Çok sözcüğünü her ikisini de getirebiliyorum değil mi? Şimdi çok ev değil veya çok konuştu da değil. Buradaki çok doğrudan güzel sözcüğünün ölçüsünü, miktarını bildiren bir sözcük. Dolayısıyla buradaki çok sözcüğü çok güzel ev dersem sıfatın zarfı olur. Çok güzel konuştu derken buradaki çok sözcüğü de güzel zarfının zarfı oldu. Yani zarfın zarfı oldu. Dolayısıyla zarflar sadece eylem soylu sözcüklerde değil, sıfatlar ya da zarflar soru sorduğumuzda ve yanıt alabiliyorsak orada da vardır. Ama bu pratik bilgimiz şimdilik sadece eylem soylu sözcükler için vardır arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Peki o zaman ilk sorumuza geçelim. Yukarıda numaralanmış cümlelerin hangisinde belirteç yoktur? Eylem soylu sözcükler arayacağız. Yani mak kafamızdan makmek getirebildiğimiz sözcüklere bakalım. Söylemek, vermek, olmak. Ne zaman söylediklerime eylem soylu sözcüğün zamanını bildiriyor. Doğrudan biz buna belirteç vardır diyoruz arkadaşlar. İkinci cümlemize bakalım. Olmak ne zaman renkten renge girdi? Anlayınca buralarda belirteç vardır. Üçüncü cümlemize bakalım. Üstünden atmak. Nasıl, neden, niçin? Burada bir şey bulamıyoruz. Yalan söylemek. Şimdi eylem değil ama eylem soylu bir sözcük. Nasıl yalan söyledi veya niçin yalan söyledi? Sorumluluğu üstünden atmak için. Söz grubunun tamamı arkadaşlar belirteç. Nasıl yalan söylüyor? Sürekli yalan söylüyor. Kesinlikle vardır. Yani eylem ya da eylem soylu sözcüğü buluyoruz arkadaşlar. Hemen şuradaki şu sorularımıza yanıt arıyoruz. Yanıt bulabiliyorsak kesinlikle orada belirteç vardır. Dördüncü cümleye bakalım. Kızmam.
Neye kızmam? Neye diye bir sorumuz yoktu. Burada belirteç yok. Dostun attığı taş baş yarmaz. Bu bir deyim bölünmez. Bu zaten bağlaç. E, dolayısıyla dördüncü cümlemizde arkadaşlar herhangi bir belirteç yoktur. Yanıtımız D'dir. Ama emin olmak için beşinci cümleye de bakalım. Kış günü. Nasıl kış günü? Bu sıfat arkadaşlar. Bir sıfat. Dikkat edin, çıktım. Nasıl çıktım? Paltomu alıp çıktım. Eylem soylu bir sözcük. Nasıl sorusunu sordum. Bu ikisi birlikte arkadaşlar bana yanıt verdi. O zaman kesinlikle ve kesinlikle eylemi etkileyen bir belirteç var. Bir de nereye çıktım? Nereye sözcüğü var. Ve bunun altını çizmişim. Nereye sorusuna aldığım yanıtta eğer ismin e hali varsa, örneğin dışarıya deseydi burada belirteç yoktu. Ama dışarı dediği için aynı zamanda dışarı sözcüğü de yer yön belirtecidir. Kesinlikle ve kesinlikle ismin hallerinden i, e, d'den gibi ekleri almayacak. Almazsa o zaman biz belirteç var deriz. Burada da belirteç vardı arkadaşlar. Dolayısıyla yanıtımız D'dir. Sonraki sorumuza geçelim. İkinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük görev bakımından diğerlerinden farklıdır? Gece, öğlen, çarşamba, bugün. Genellikle hepsi zaman bildiren şey. Ama dikkat edin, bazı sözcükler artık eylemin yapıldığı zamanı bildirmekten çıkıp doğrudan bir zaman diliminin adı olabiliyor. O zaman ad olur. Bu çok önemli bir sözcük. Şimdi ne zaman yürümeyi, bakın eylem soylu bir sözcük. Ne zaman yürümeyi? Gece yürümeyi. Yani yürüme işinin gece yapıldığını bildiriyor. Dolayısıyla zaman belirteci diyoruz biz buna. B seçeneğine bakalım. Öğretmen öğlen yemeğe çıkacağını söyledi. Bakın öğlen söyledi değil de öğlen yemeğe çıkmak. Ne zaman yemeğe çıkacak? Öğlen çıkacak. Yine bir eylem soylu sözcüğün zamanını bildirmedi mi? Kesinlikle belirteç vardır. C seçeneğine bakalım. Çarşamba size güne geleceğim. Unutma. Ne zaman unutma değil. Çarşamba günü unutma demiyor. Ne zaman geleceğim? Çarşamba geleceğim. Gelme işinin yapılacağı zamanı bildiriyor değil mi? O zaman burada da belirteç vardır. D seçeneğine bakalım. Bugün denize gidip balık tutacağız. Ne zaman denize gideceğiz? Bak, denize gitmek doğrudan eylem değil ama eylem soylu bir sözcük bu. Dolayısıyla denize ne zaman gideceğimizi bildiriyor bugün. Burada da belirteç vardır arkadaşlar. E seçeneğine bakalım. Bugünün yarını da var. Ona göre davran. Eylem soylu sözcük davranmak. Başka eylem soylu sözcük var mı? Varmak değil. Yokun karşıtı ad bu. Nasıl davran? Ona göre davran. Altı çizili sözcüğe bakıyoruz. Buradaki artık bir zaman diliminin adı olmuş. Eylemin ne zaman yapılacağını bildirmiyor. Dolayısıyla zaman zarfı değildir. Aynı zamanda dikkat edin, çekim eki de almıştır. Buradaki yarın sözcüğü addır arkadaşlar. Yanıtımız E'dir. Sonraki sorumuza geçelim. Bu dizelerde aşağıdaki sözcük görevlerinden hangisi yoktur? Göz gezdirelim seçeneklerimize. Soru zarfı, zaman zarfı, yer yön, durum, derecelendirme, üstünlük. Derecelendirme deyince aklımıza en gelecek. Durum deyince aklımıza nasıl sorusu gelecek arkadaşlar.
Niteleme sıfatı gibi düşünün. Yer yön zarfı deyince nereye sözcüğü aklımıza gelecek ama dikkat edin hal eki almayacak. Soru zarfı da zaten zarfları bulmak için kullandığımız soruların cümlede yer alması önemliydi. Zaman zarfında zaten az önce söylemiştik. O zaman öncül cümlemize bakalım. En yakaladım. E seçeneği gitti arkadaşlar. Devam edelim öncül cümlemizi okumaya. Atatürk Orman Çiftliği'nde üretilen en güzel şarküteri ürünlerini almak için sabah yola koyulmuş. Evet, yola koyulmak. Burada bir iş, bir eylem var değil mi arkadaşlar? Peki bu eylemin ne zaman yaptığını bildiriyor mu? Evet. Dolayısıyla burada zaman zarfı vardır. Devam edelim. Nasıl vardığımızı. Cümlede soru anlamı yok ama soru belirteci var arkadaşlar. Eylemi, varmak, gitmek eyleminin soru yoluyla etkilenmesi var. Dolayısıyla soru zarfı da vardır. Peki içeri girmiştik. İçeriye değil. Nereye girdik? Eylemin yapıldığı yönü bildiriyor. Dolayısıyla arkadaşlar burada yer yön zarfı da var ve hal eki de almamıştır. Şöyle deseydi, içeriye girdik deseydi bu belirteç olmayacaktı, ad olacaktı. Çünkü ismin e halini almış. Adı üstünde ismin hali. O zaman isim olur. Ama burada içeri sözcüğü doğrudan bir yönün, eylemin yönünü bildirmiştir arkadaşlar. Dolayısıyla yer yön zarfı da vardır. E, olmayan D seçeneğidir. Durum zarfı yoktur arkadaşlar. Sonraki sorumuza geçelim. Dördüncü soru. Bu parçada aşağıdakilerden hangisine örnek yoktur? Yine öncül birkaç cümle verilmiş. Seçeneklere hızlıca bir göz atalım. Durum zarfı, yer yön zarfı, soru, zaman, ölçü miktar. Soruları zaten biliyoruz. Ölçü miktar zarfında eylem soylu sözcüğe ne kadar sorusunu soracağız. Durum zarfında nasıl sorusunu soracağız. Yer yön zarfında nereye soracağız. Soru zarfı zaten kendisi cümlede yer alacak. Soru bildiren bir sözcük var mı? Hızlıca bakalım arkadaşlar. Yok. Doğrudan ben bunu diyebilirim. Yani herhangi bir soru sözcüğü yok. Dolayısıyla burada yanıt B'dir. Ama emin olmak için diğerlerini bulmamız gerekecek. Her şeyden önce eylem soylu sözcükleri tespit edelim arkadaşlar. Eylem soylu sözcükleri yakaladım. Zarfın özel soruları vardı. Bunları soralım. Buraya soru soramıyoruz. Nasıl, neden, niçin, niye. Nasıl olacağını, güzel olacağını. Bakın durum zarfı var. Aynı zamanda bu güzel sözcüğü zarftı ya. Ne kadar güzel, çok güzel. Dikkat edin ne kadar sorusunu sordum. Burada zarfın zarfı oldu. Ölçü miktar zarfı. E'yi de eledik. E dışarı sözcüğünü demiştik. E hal eki almamıştı. Nereye sözcüğü? Bunu da eledik. O zaman zaman zarfı var mı? Ne zaman sorusunu sorabiliyor muyum? Evet bakın. Ne zaman düşünüyordu? Her sabah düşünüyordu. Ne zaman sorusunu da sordum. Dolayısıyla artık emin olduk. Yanıtımız B'dir arkadaşlar. Sonraki sorumuza geçelim. Beşinci soru. Yukarıdaki cümlede altı çizili sözcüklerden hangisi belirteç görevinde kullanılmamıştır? Başlayan, başlamak tam eylemsi ama eylemsiler de bir eylem soylu sözcüktür. Bir iş yakaladım orada. Sonra hemen dikkat edin. En, videomuzun başında söylemiştik. En üstünlük belirtecidir. En gördüğüm şeyi hemen zarf olarak yapıştırıyorum. Düşünce. Tüm düşünce burada bir eylemi etkilememiş. Doğrudan yanıtıma C diyorum.
Birinciye de bakalım. Ne zaman başlayan? Yeni başlayan eledik. Verildiğini, verilmek eylem soylu sözcük değil mi arkadaşlar? Nasıl verildiğini, açıkça verildiğini hemen bunu da eledik. Fark ediyoruz. Ne zaman fark ediyoruz? Hemen fark ediyoruz. Burada da zaman belirteci, yanıtımız C'dir. Altıncı soru. Aşağıdakilerin hangisinde cümlenin yüklemini durum bakımından tamamlayan aslında bize durum zarfını soruyor. Bunun da sorusu zaten nasıl sorusuydu arkadaşlar. Hemen yüklemleri bulalım. Daha sonra yükleme nasıl sorusunu soralım. Nasıl gelirdi? Yürüyerek gelirdi. Nasıl güçtür? Yanıt yok. Nasıl eğilimlidir? Yanıt yok. Nasıl iyidir? Buradaki kat kat ne kadar sorusunun yanıtı. Dolayısıyla bu da değil. Nasıl karşılaşır? Burada da yanıt yok. Yanıtımız A'dır arkadaşlar. Sonraki sorumuza geçelim. Yedinci soru. Yukarıdaki cümlede altı çizili sözcüklerden hangisi belirteç görevinde kullanılmamıştır? Bu altı çizili sözcüklerden sonra gelen eylem soylu sözcüklerin altını çizelim hemen. Burada eylem soylu sözcük yok. Bildikleri yazıyorlar. Sonra okur. Yapıtlardan uzaklaşınca da suçluyorlar. Tamam. Ne kadar umursamadan? Hiç umursamadan. Burada biz ne kadar sorusunu sorduk eylemsiye, gördüğünüz gibi ölçü miktar belirteci olarak biz bunu aldık. Daha sonra çok sözcüğüne bakalım. Bakın burada sonrasında eylem soylu bir sözcük yok. Ama dikkat edin. Anlatım. Şimdi bu anlatmak eylemiyle alakalı değil, artık isim olmuş. Dil ve anlatım ders adı var ya, oradaki anlatım adı olmuş. Ad. Nasıl anlatım? Uzak anlatım. Sıfat değil mi arkadaşlar? Bir de burada sıfat. Çok sözcüğü ne kadar uzak anlatım? Çok uzak. Artık çok sözcüğü burada arkadaşlar sıfatın zarfı olmuş. Yani sıfat görevli bir sözcüğün ölçüsünü, miktarını belirlemiş burada. Dolayısıyla sonuç olarak yine de belirteç görevindedir değil mi? O zaman ikinci sözcüğümüz de belirteçtir. Peki e, kendi sözcüğünü hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Adıllarda anlattık. Dönüşlük zamiri dedik. Hatta bazı kaynaklar kişi adılı, bazı kaynaklar dönüşlük adılı kabul ediyor dedik. Dolayısıyla bu belirteç değildir arkadaşlar. Sonra sözcüğüne bakalım. dört ve beşten sonra gelen eylem soylu sözcük suçluyorlar. Soru soralım. Ne zaman suçluyorlar? E sonra. Burada zaman belirteci. Ne zaman suçluyorlar? Uzaklaşınca suçluyorlar. Inca ince burada zaman anlamı katıyor. Bu da belirteç sonuç olarak yanıtımız C'dir. Sonraki sorumuza geçelim. Sekizinci soru. Yukarıdaki cümlelerin hangisinde zaman zarfı kullanılmamıştır? Hemen ne zaman sorusu aklımıza gelecek. Yüklemleri veya eylem soylu sözcükleri bulup ona ne zaman sorusunu soralım. Ne zaman eleştiriyordu? Her zaman. Birinci cümlede var. Gelmişsin, yemeden bırakmam. Eylem soylu sözcükleri yakaladım. Ne zaman gelmişsin? Yok. Ne zaman yemeden? Yok. Ne zaman bırakmam? Yok. Ne zaman sorusuna yanıt yok arkadaşlar. Yanıt yok. Dolayısıyla yanıtımız B'dir. Emin olmak için diğer seçeneklere de bakalım.
Her bayramda köyümüze gidip büyüklerimizi ziyaret ederiz. Gidip ziyaret ederiz. Eylem soylu sözcükleri yakaladım. Ne zaman gidip? Her bayramda. Burada da zaman zarfımız var. Ne zaman sorusunu sorduk. Tek eylem soylu sözcük kapanacakmış. Ne zaman kapanacak? Temmuz'da. Zaman bildirdi. Zaman zarfı var. Beşinci cümlemize bakalım. Sabahları en az iki kilometre koşmadan, ne zaman koşmadan? Sabahları. Burada da zaman bildiren bir sözcük vardır. Yani zaman zarfı vardır. Yanıtımız B'dir. Evet arkadaşlar, bu testimizin de sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sonraki testlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.